Yaklaş. Evet arkadaşlar. Tenekede tavuk yaptım. İlk defa. Bakacağız nasıl olacak. <laughs> Evet. Bakıyoruz. <laughs> Şuradan çekeyim. <laughs> Görüyoruz. Bakıyoruz. Tavuk ne halde? Yok, önce yanlarını temizleyelim. Yakın plan çek. Açıyoruz. Açıyoruz.
Tavuk yok.
Tavuk yok. <laughs>
<laughs>
Evet, tavuk kömürleşmiş halde. <laughs> Ama <laughs> harbiden bak.
Üf.
Nar gibi olmuş, nar nar nar. Görüyor musun? Değil mi?
İş.
Nar gibi olmuş. Tavuğun arkasında bir şey girmiş arkadaşlar. <laughs> Gördün mü?
Evet.
Ha, tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Tenekede tavuk böyle oluyormuş ama ben biraz fazla kızartmışım bunu. <laughs> Fazla kızartmışım. Ama yine de
Derisini kaldırıcı yine. <laughs>
abi bu dökülüyor ya.
Dökülüyor.
Bu kadar işte. Yapacak bir şey yok. <laughs> Kapat. Rezil olduk dünya alem. <laughs> Ama güzel güzel.